Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Sezon son derbisinde Galatasaray Beşiktaş'ı üç bir yendi. Daha farklı da kazanabilirdi. Farkı yaratabileceği pozisyonları buldu. Çok sayıda pozisyon buldu ama özellikle de maçın ikinci yarısında bu pozisyonları değerlendirmekte zorluk yaşadı. Nedenlerine ve derbinin tüm detaylarına değineceğiz. Bununla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe son saniye golüyle Ankara'da kazandı ve Beşiktaş'ta puan farkını ikiye indirdi. Galatasaray bu galibiyette puan farkını üçe indirdi. yetmiş sekiz oldu. Üçüncü sırada seksen bir puanda kaldı Beşiktaş. Son iki haftanın fikstürüne baktığımızda Galatasaray'ın fikstür açısından avantajlı olduğunu söylemek, içten bile değil söylemek son derece normal, doğru. Çünkü deplasmanda Denizlispor'la oynayacak. Denizlispor küme düştü ve son iç saha maçı Malatyaspor maçı. Malatyaspor büyük ölçüde garantiledi bugün kazanarak e, ve Malatyaspor maçı e, nispeten Beşiktaş'ın Göztepe ile deplasmanda oynayacağı, Fenerbahçe'nin Kayserispor'la ki küme düşme hattında deplasmanda oynayacağı maçlara göre çok daha kolay. İkili avaraj meselesinde de eşitlik sağlandı. Ancak ikili avaraj konusunda Galatasaray avantaj sağlayabilir miydi? Sağlayabilirdi. Maçın hakeminin ortaya koyduğu kötü performans bu konuda belirleyici oldu mu? Evet, belirleyici oldu. Cüneyt Çakır sahanın en kötüsüydü. Derbinin kötüsü Cüneyt Çakır. Zaten ben onun kötü hakem, kötü maçlar yönettiği kanaatindeyim. Kötü bir hakemlik örneği verdiği kanaatindeyim. Maçtan önce de maçı çok durdurur, sürekli faul çalar, takımların tempo yapmasına izin vermez denmişti. Dedikleri gibi de çıktı ve misafir takımdan yana bütün inisiyatif haklarını kullandı. Olmayan bir penaltıyı verdi. Yani dünyanın hiçbir yerinde e, Ryan Donk'la Atiba Hutchinson'ın girdiği mücadeleye penaltı çalmaz hakemler, doğru hakemler. Ancak doğru bir hakemlik örneği veremedi. Burada Ryan Donk da kendisini ilk başta iten, şiddetli bir biçimde iten Atiba'ya öyle davranmamalıydı. Zaten penaltı verme eğiliminde olduğunu, takdir haklarını sürekli misafir takımdan yana kullanan Cüneyt Çakır'ın ortadaydı. Ryan Donk birazcık daha akıllı davranabilirdi. Ryan Donk hem top dağıtımında e, savunma yaparken hem de bu tür pozisyonlarda çok akıllı davranamıyor. Ya böyle soğukkanlı, ağır abi havalarında geziyor ama akıllı değil. E, dolayısıyla çok daha e, akıllı davranabilirdi, içgüdüsel bir davranışta bulunmayabilirdi ama penaltı değil yine de pozisyon bence. Galatasaray'ın kazandığı penaltı sonrasında bir dakika sonra Falcao'nun düştüğü pozisyonu da ben penaltı olmadığı kanaatindeyim. Cüneyt Çakır çok ciddi bir hata yaptığını anladığı için üstelik ekrana bakarak, ekrana bakıyor yani gidip ekrana bakarak penaltıyı veriyor ve ekrana baktığı halde böyle yanlış hatalı bir karar verdiğini anladığı için doğrudan penaltı çaldı. Falcao'nun Atiba tarafından yere düşürüldüğü pozisyonda penaltı olmayabilirdi, bilmiyorum ama Cüneyt Çakır gerçekten kötü maç yönetti. Hemen maçın başlangıcında Galatasaraylı oyunculara çıkardığı kartlarla inisiyatif haklarını ne taraftan yana kullanacağını çok açık seçik ayan ve beyan ortaya koydu. Yani doğru Performansı yüksek, adil bir hakeme yakışır bir yönetim gösteremedi. Derbinin en kötüsüydü. Bunu bir kere söylemek lazım. Yani belki Galatasaray'dan ses çıkmayacak Galatasaray derbiyi kazandığı için ama onun yönettiği bu kötü maç, bu gerçekten kabul edilebilir nitelikte olmayan kötü hakemlik örneği bence unutulmaz, unutulmamalı. Beşiktaş elinden gelen mücadeleyi yaptı. Bence Beşiktaş daha önceki maçlarda nasıl oynuyorsa oynadı. Öyle oynadı ve elinden gelen mücadeleyi yaptı. Yine Atiba çok mücadeleciydi. Sahanın en yaşlı oyuncusu ama en çok koşan ve en çok efor sarf eden oyuncusu. Joseph, Joseph de Souza hem rakibe sert hem de topa sert oyunu oynuyor, rahatlatıyor. Stoperler ellerinden geleni yaptılar. Yine hücum oyuncuları Larin e, gol kaçırdı altı pastan. E, çok etkili olamadı ama o da elinden geleni yaptı. Beşiktaş'ta bence değişen bir şey yoktu. Galatasaray'da büyük bir değişim vardı. Neydi bu değişim? Galatasaray gerçekten oynaması gerektiği gibi oynadı. Galatasaray'da daha önceki videolarımda size söyledim. Derbiyle ilgili konuştuğum zaman. Dedim ki bu tür maçları oynayan, kazanan, şampiyon olan, Latin Amerika şampiyonu olan, Avrupa şampiyonu olan, Dünya Kupalarına gitmiş çok sayıda oyuncu var. Bunlar maça ağırlığını koyarlarsa, oynamasalar bile telkinleriyle oynayanlara güç verirlerse Galatasaray büyük bir avantaj. Bakalım Galatasaray kağıt üzerindeki bu üstünlüğünü, çok bariz olan, çok açık olan üstünlüğünü Beşiktaş'a kabul ettirebilecek mi? Yani pratiğe yansıyacak mı? Bugün yansıdı. İşte büyük fark buydu. Sezon başından beri Galatasaray'da olmayan şey bu. Galatasaray farkı arttırabilirdi dedim. İkinci yarıda çok sayıda pozisyon buldu. Bunu değerlendiremedi. Ryan Babel çok efor sarf etti. altmış metre, yetmiş metre bazen kırk metre yüzde yüz deparlar attı. Oyundan düştüğü için son vuruş konusunda problemler yaşadı. Yine Saracchi e, yani ayağına hiç hakim olmayan bir futbolcu. Yani bu seviyede oynayabilecek bir oyuncu değil. Sadece hızlı olduğu için oynuyor. Kiralık olarak geldi. Karşı karşıya pozisyonda vurdu ama doğru düzgün vuramadı. Ee, Galatasaray sezon başında beri yaşadığı sorunu eğer bu maçta da belli anlarda yaşamasaydı bu maç dört bir beş bir bitebilirdi. İçten bile değildi. Ve böylece eşitlenen ikili avaraj Galatasaray'ın lehine değişirdi. Ee, her neyse, basit top, ne diyorum basit topla? Ee, basit top derken kastettiğim şey nedir? Basit top. Yani çok kolay verebileceğiniz pasları verememek. Ryan Donk bunu yapıyor. altmış metreye pas atıyor. Rakipleri rahatlatan, Beşiktaş'ı her zaman rahatlatan, stoperlerin önüne atıyor, kaleciye atıyor vesaire. Halbuki oyunun detaylarını iyi çözebilen bir savunmacıya sahip olsa Galatasaray, doğru top, top dağıtan e, Ryan Donk yerine, düzelterek söylüyorum, Ryan Babel dedim. Ryan Donk yerine e, doğru, topu doğru kullanan bir savunmacısı olsa Galatasaray'ın bugün yine farka gidebilirdi. Çünkü doğru pas atardı bu savunmacı. Ujfalusi örneğin böyle bir örnekti Galatasaray için. Ama e, Ryan Donk hem topu doğru kullanamıyor hem de çok akıllı değil ve çok soğukkanlı, böyle ağır oturaklı futbolcu havalarında ama gerçekten Galatasaray'ın standardında değil. Zaten orijinal mevkinde oynamıyor ama e, defansif orta saha olarak oynasa da bence Galatasaray standardında değil. Savunmada Marcao dışında bütün oyunculara, oynayan oynamayan bütün oyunculara veda etmek zorunda. Savunmanın sağında ve solunda da basit topları kullanmakta Galatasaray çok problem yaşadı. Yani yapabileceği basit e, pasları yapamıyor, rakibe teslim ediyor. Tekrar savunmaya geçmek zorunda kalıyor. Yani Beşiktaş bir Anadolu takımı değil. Örneğin bir Kayseri Spor değil. Yani Beşiktaş'a topu verirseniz çok daha fazla efor sarf ederek ve hücum şansınızdan feragat ederek, hücum şansını değerlendiremeyerek, çok daha fazla enerji tüketerek savunma yapmak zorundasınız. Bunun olmaması için bu basit topları doğru kullanmak lazım ama savunmanın sağında e, işte Yedlin oynadı, solunda Saracchi oynadı, ortasında e, Marcao ve Donk sürekli top kaybettiler. Orta sahada en iyi oyuncu bence e, Gedson Fernandes'di. Gerçekten mükemmel oynadı ve oynadıkça iyi bir oyuncu olabileceğini gösteriyor. Kalan iki haftada da Galatasaray adına belirleyici oyuncu olacak. Gedson'dan sonra sahanın en iyisi hiç kuşku yok ki Ryan Babel'di. Müthiş oynadı, çok hırslı oynadı eski takımına karşı. Ryan Babel bence Fatih Terim'den özel bir telkin almış. Bu telkin doğrultusunda gerçekten hırslıydı. Yani belki sezon boyunca beklentilerin altındaydı ama Ryan Babel oynarsa, böyle bir maçta oynarsa takımına kazandırır. Dedim ya size, Ryan Babel, Radamel Falcao, Fernando Muslera, Arda Turan. Bunlar kazanmayı bilen, finalleri oynamış, Avrupa şampiyonu olmuş, kupa kaldırmış, Şampiyonlar Ligi görmüş, Şampiyonlar Ligi finali görmüş oyuncular. Dolayısıyla bunların ağırlığını ortaya koyduğunu görüyoruz. Arda Turan sonradan girdi. Ryan Babel'in yerine büyük bir dinamizm verdi. Arda işte yetmiş beşten seksende oyuna girdi. Uzatmalarla birlikte on beş dakika oynadı ama on beş dakikanın her detayını değerlendirdi. Her detayı için savaştı ve golünü de attı. E, ne kadar hırslı olduğunu, arkadaşlarını da ateşleyebileceğini gösterdi. Arda Turan doksan dakikalık bir oyuncu olmayabilir ama e, oynadığı vakit ne kadar oynuyorsa o, o süre içerisinde maksimum verir ve takımını ayakta tutar. Dolayısıyla Arda'nın da oyuna girmesiyle ilgili Fatih Terim'in tercihi doğruydu. Falcao ile başlama tercihi doğruydu. Falcao çok akıllı bir oyuncu. Belki bugün e, bu akşam derbide aldığı topları çok fazla istediği gibi kullanamadı ama çok baskı yedi. Buna rağmen savunmayı sağa sola çekti ve şaşırttı. Beşiktaş'ın stoperlerini şaşırtmak çok e, zor değil ama Falcao gibi bir oyuncu varsa çok daha fazla onları bozabilirsiniz. Falcao bunu yaptı zaman zaman. Penaltı golünde de her zaman olduğu gibi çok e, soğukkanlıydı. Free de gol atabilirdi. Olmadı. Az farkla avuta gitti. Falcao tercihi doğruydu. Savunmanın sağındaki solundaki değişiklikleri tahmin etmiştim. Ben bildim demek istemiyorum ama böyle olması gerekiyordu zaten. Fatih Hoca'nın kafasında böyle bir şeyin olduğunu sezmiştim ve videolarımda size söylemiştim.
Ön bölgede de işte e, final oynamış, şampiyon olmuş, Avrupa Ligi şampiyonluğu görmüş, Avrupa Ligi'nde e, gol atmış, Atletico'ya şampiyonluk getirmiş. Süper Kupa'da Chelsea'ye gol atıp Atletico'ya Süper Kupa, Avrupa Süper Kupası'nı kazandırmış. Radamel Falcao'nun oynatılması kadar doğal bir şey yoktu. Sonradan giren Muhammed yine fizik gücünü ve topu tutma gücünü kullanarak Galatasaray'a faydalı oldu. Taylan Antalyalı e, sıfır, neredeyse sıfır hata ile oynadı. Orta sahada zor alanlarda, rakibin sıkıştırdığı, Beşiktaş'ın baskı yaptığı alanlarda Galatasaray topla doğru çıkmayı, topa sahip olmayı becerdi. Zaman zaman Emre Akbaba pas tercihlerinde hata yapsa da o da çok koşarak, mücadele ederek Galatasaray'a katkı sağladı bence. Ancak gol yollarında Emre Akbaba aksadı. İkinci yarıda bulduğu pozisyonları değerlendirmeliydi. Hem on sekizin içinde pas mı verecek, kaleyi mi düşünecek ya da kaleyi düşünüyorsa doğru şut tercihini e, yapmak konusunda kararlı ve başarılı olmalıydı. Bugün o konularda çok eksikti ve Galatasaray'ın farka gitmesini engelleyen e, kötü tercihler yaptı. E, O bakımdan Emre Akbaba'nın performansı ile ilgili belki eleştiri getirebiliriz ama genel itibariyle her zaman olduğu gibi mücadele etti. Çok iyi niyetli bir oyuncu ve Galatasaray'la kendisini özdeşleştiren bir oyuncu. O bakımdan onu da kutlamak lazım ama son vuruşları yapabilseydi Galatasaray hiç kuşku yok ki dört bir beş birlik bir avantaj elde edebilirdi. Maçın geneline baktığımızda bir kez daha söylemekte fayda var. Beşiktaş bildiğimiz oyunu oynadı. E, bu sezon süreklilik açısından takdir etmek ve tebrik etmek, kabul etmek lazım. Beşiktaş ligin en iyisi tempo yapabilme gücü açısından. Ama Galatasaray gerçek kimliğini ortaya koyarsa ligin en iyisi Galatasaray. Bu derbi bize bunu gösterdi. Fakat Galatasaray gerçek kimliğini sezon boyunca ortaya koyamadı. Belli maçlarda ortaya çıktı ve sezonun son derbisinde ortaya çıktı. Haktı, hak ettiği, sonuna kadar hak ettiği bir galibiyet elde etti Galatasaray. Şampiyonluk konusunda daha önceki videolarımda dile getirdiğim düşünce, yani bana ait olan düşünce değişti mi? Değişmedi. Galatasaray çok önemli bir puan kazandı. Şampiyonlukta şansını arttırdı ama hala ben Beşiktaş'ın en şanslı takım olduğunu düşünüyorum. Karagümrük maçı var. Karagümrük'e takılabilir mi? Olabilir, bilmiyorum. Karagümrük işte Alassane Ndao gibi çok önemli oyunculara sahip. Göztepe bugün yenildi ama evinde e, son hafta Beşiktaş Göztepe'ye gidecek. Göztepe her zaman iddialı olan ve dürüst mücadele eden, yani iddiası olsa da olmasa da sahaya çıkıp maksimumu veren bir e, doğru bir e, kulüp ve e, doğru futbolculardan kurulu. Orada da puan kaybetme olasılığı var ama Beşiktaş, bakmayın, Galatasaray e, bu derbileri, bu finalleri yapabilecek çok sayıda oyuncuya sahip olduğu için ve bugün onlar gerçek Galatasaray kimliğini ve kendi gerçek performanslarını ortaya koyduğu için kaybetti. Karagümrük ve Göztepe maçında kaybetme olasılığının zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın tabii <clears throat> Fenerbahçe'yi geçerek ikinci bitirme olasılığı daha yüksek. Şampiyonluk olmaz demiyorum ama Beşiktaş'ın hala yenilmesine rağmen avantajlı olduğu kanaatindeyim. Fenerbahçe'nin ise son iki haftaya baktığımızda Galatasaray'dan bir puan önde olmasına ve Beşiktaş'ta puan farkını ikiye indirmesine rağmen Avantajlı olmadığı kanaatindeyim. Çünkü Fenerbahçe'nin oynayacağı maçlar son maçlara baktığımızda çok daha zor. Sivasspor e, yenilmeyen, on altı maçtır yenilmeyen bir takım. Sivasspor'la İstanbul'da oynayacaklar. Sonra küme düşme hattındaki Kayserispor'la deplasmanda oynayacaklar. E, Fenerbahçe'nin maçını izlemedim bilmiyorum ama Fenerbahçe kazanıyor olsa da son dakika son saniye golüyle kazanıyor olsa da çok ciddi defansif problemleri olan, yapısal problemleri olan ve bunu bu sezon itibariyle artık kalan iki haftada düzeltemeyecek bir takım. Dolayısıyla Sivasspor gibi sağlam bir takım Fenerbahçe'den İstanbul'da puan alabilir. Kayserispor Canavli ile kümede kalma mücadelesi veriyor. Puan alması işten bile değil. Ben durumu böyle görüyorum. Fatih Terim ve öğrencilerini kutlamak lazım. Fatih Terim de çok motive olmuş e, bu karşılaşmaya. Zaman zaman sinirlendi Cüneyt Çakır'ın kararlarına ki son derece haklı. Her bir Galatasaraylı'nın Cüneyt Çakır'ın bu yönetimine, bu tavrına sinirlenmesi kadar doğal bir şey yok. Ve oyunun kontrolünü kaybeden bir hakem vardı. Yazık yani. E, ona UEFA görev veriyor Dünya Kupalarında, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Şampiyonası'nda her neyse. Ama bu burada derbiyi yönetemiyor. Derbiyi yönetebilecek mental kuvveti, kudreti bulamıyor. Bir hakem de kudreti gösteremiyor. Gerçekten oyunun altında ezildi. Dolayısıyla Fatih Terim ona sinirlendi ama çok doğru hamlelerle, soyunma odasında takımını çok iyi motive ederek hafta boyunca Florya'da yaptığı telkinlerle Galatasaray'ı çok iyi hazırlamış. Baştan sona kazanmayı rakibinden daha çok isteyen, daha cesur, daha istekli, daha dinamik, tempoyu da yapabilen, topa hep hakim olan, oyunu hep yöneten bir Galatasaray vardı ve Galatasaray gerçekten kabul etmek ve kutlamak lazım. Beşiktaş'a karşı kazanmayı hem de üç birden daha farklı skorla kazanmayı hak etti. Maçtan önce Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, Fatih Hoca tabii ki kutlayacak, biz yenersek alkışlayacak, daha ne yapacaktı dedi. Bu biraz yanlış anlaşıldı. Belki Sayın Başkan'ın sözü de e, maksadını aştı, yani bunu amaçlamamıştı. Yani orada hani rest çekiyormuş gibi bir hava yaratmak istemedi ama zaten olması gereken bu. Fatih Hoca da kendine yakışır vakur tavrı sergiler. Vakur tavrı sergiler ve alkışlar olması gereken bu demek istedi. Belki jestleri, mimikleri, e, tonlaması e, bunu bir misilleme yapıyormuş gibi söylediği anlamını doğurdu. Kamuoyu böyle algıladı. Galatasaraylar Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye tepki gösterdiler ve kabul edelim etmeyelim, Beşiktaş Başkanı'nın bu hatası belki bilerek yapmadı, istemeyerek yaptı ama Galatasaray'ı fazlasıyla motive etti. Yani Galatasaray'ın işine geldi. Galatasaray'ı takip eden Galatasaray taraftarlar da bu motivasyonu bence bir şekilde sosyal medyada şu ya da bu şekilde dolaylı olarak Galatasaray takımına ilettiler. Yani orada bir iletişim hatası yaptığı kanaatindeyim Beşiktaş Kulübü Başkanı e, Ahmet Nur Çebi'nin, ama Beşiktaş ve Galatasaray dost kulüpler. Bu tür yarışmalar olabilir. Beşiktaş yener, Galatasaray yener. Sonuç itibariyle bu dostluğu anlatan, saha içerisinde ufak tefek problemler de olsa anlatan görüntüler vardı. Fernando Muslera'nın Beşiktaş kalecisi Ersin'le formasını değiştirmesi, sarılması, işte Vida'nın e, Muhammed'le problem yaşamasına rağmen gidip Galatasaraylı oyuncuları kutlaması, e, Fatih Hoca ile Sergen Yalçın'ın görüntüleri, birbirlerini seven, destekleyen insanlar. Arda Turan oyuna girerken Sergen Yalçın'ın onun yanına gelip e, ona yaptığı jest, dostça yaklaşım, bunlar Beşiktaş ve Galatasaray'ın dost olduğunu gösteriyor. Bir derbi daha böyle bitti. Bakalım kalan iki haftada şampiyon kim olacak, ikinci kim olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik veda ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.